Sen de şu aralar neden hep ben diye soruyor musun? Yalnızlaştığını, geri planda bırakıldığını hissediyor musun? Peki ya o kapanan kapılar aslında seni koruyor olabilir mi? Bu videoda neden bazı insanlar gider, geçim neden zorlaşır, kalbin neden kırılır ama yine de nasıl ayağa kalkarsın? Hepsini kalbine dokunan sözlerle anlatacağım. Bir yere gitme dostum. Çünkü bu video belki de senin yeniden başlama işaretin olacak. Bazen hayat üstüne üstüne gelir. Sanki gökyüzü sustuğunda yeryüzü de seni terk eder. Arka arkaya kapanan kapılar sadece yolunu değil, içini de karartır. Bir sabah uyanırsın, artık eski sen gibi hissedemezsin. Sevdiğin bir mesajla veda eder. İş görüşmesinden dönerken kalbinde buruk bir sessizlik taşır. Bir zamanlar her şeyini anlattın dostum, şimdi sanki başka bir dünyadadır. Ve sen çaresizce bakarsın o kapanan kapılara. Ben nerede hata yaptım? Neden hep ben? Daha ne kadar dayanacağım gibi sormaya başlarsın. Ama dur kardeşim, biraz içini sustur ve kalbini dinle. Çünkü bu kapanan yolların senin mahvolman için değil, yükselmen için olduğunu fark edeceğin an belki de şu andır. Allah bir kulunu büyük bir lütuf vermeden önce onu saflaştırır. Hayatından fazlalıklar alır, kalbindeki tortuyu temizler. Çünkü yeni bir kader yazılacaksa önce eski satırlar silinmelidir. Sen şu an kaybettiğini düşündüğün o kişiyle, o işle, o planla belki de asla hak ettiğin yere ulaşamayacaktın. Belki de o çok güvendiğin dost seni yarı yolda bırakacaktı. Ve belki de o hayalini kurduğun iş seni içten içe çürütüp yavaşça ışığını söndürecekti. Ama Allah seni korumak için önce senden aldığını sanır. Oysa o aslında sadece seni daha doğruya yönlendiriyordur. Bazı yollar kapanır. Çünkü sen artık oraya sığmazsın. Bazı insanlar gider. Çünkü taşıyamazlar seni yeni halinde. Ve en önemlisi, o kapılar kapanmasaydı sen dua etmeyecektin. Sükuneti aramayacaktın. Belki hiç secdeye kapanmayacaktın. O yüzden bazen Allah seni yalnız bırakarak yanına çağırır. Sen zannedersin ki herkes gitti ama aslında sadece o kaldı. İşte bu yüzden Allah bir kadına büyük bir lütuf göndereceği zaman önce onu yalnız bırakır gibi yapar. Ama o yalnızlık da seni yoğurur, olgunlaştırır, güçlendirir. Sen ne kadar susarsan onun sesi o kadar duyulur hale gelir. Sen ne kadar düşersen onun eli o kadar yakınlaşır. Ve bil ki kardeşim, bu kapanan kapılar bir son değil. Sadece seni hazır hale getiren ilahi bir ön sözdür. Çünkü Allah bir kadına rahmet yağdırmadan önce onu sağlamlaştırır, teslimiyete çağırır ve yeni bir hikaye hazırlar. Bu bir bitiş değil, bu senin başlangıcın. Hayatta en çok acıtan bir insanın yokluğu değil, onun vardığı halde seni artık taşıyamamasıdır. Bir zamanlar birlikte güldüğün, dualarına adını kattın, o varsa ben tamamım dediğin birinin artık yanında olmaması, işte bu kalbin en derin yerinde yankılanan sessizliktir. Ama belki dostum, her terk ediş yokluk değildir. Her gideni kayıp sanma. Çünkü Allah seninle yürümemesi gerekenleri senin yürüyüşünden çeker.
Zannedersin ki o kişi seni yarım bıraktı ama aslında Allah seni tamamlamaya başlıyordur. Çünkü bazı insanlar sadece hayatının bir mevsimlik misafiridir. Onlar bahar gibidir. Gelir, öğretir, geçer. Ama asıl mesele her baharı yaz sanmamaktır. Bazen bir arkadaşlık biter sessizce. Hiçbir kavga olmadan, hiçbir açıklama gelmeden. Bir gün uyanırsın ve fark edersin ki artık sana nasılsın diyen yok. Ama işte tam o an Allah seni yalnızlaştırmaz, boşaltır. İçini, dışını, etrafını boşaltır ki seni taşıyacak, sana güç verecek yeni insanlar gelebilsin. Sevdiğin adam mı gitti? Sana ömrüm seninle deyip sonra çekip mi gitti? Ah dostum, o belki seninle bir ömür düşünmedi ama Allah senin ömrünü düşündü. Ve o yüzden çekti onu hayatından. Çünkü seni sevmeyen birine daha fazla sevgi vermen kalbinin özünü kuruturdu. Kimi zaman bu gitmeler ihanet gibi görünür, kimi zaman hiçbir şey olmamış gibi giderler. Ama sen her terk edilişi reddedilme değil, korunma olarak oku. Belki sen hala onunla bir gelecek kurmak istiyordun ama Allah sana çok daha güçlü bir gelecek yazmak üzereydi. Ve sen o yükle devam edemezdin. Çünkü bazı insanlar sadece varlığıyla değil, ağırlığıyla yorar. İşte bu yüzden her giden için yas tutma. Her sessizliği ceza sanma. Çünkü Allah bir kadına büyük bir lütuf vermeden önce onun çevresini arıtır. Yanındakileri temizler, sırtındaki ağırlıkları alır, sana yine gitti dedirtir. Ama bir gün iyi ki gitmiş dedirtir. Unutma, seni taşımayanlar gider. Çünkü Allah seni yükseltecekse önce seni hafifletir. Ve bazı kayıplar kayıp değil, hazırlıktır. Sen sadece dua etmeye devam et. Beni taşıyamayanı alma Allah'ım de. Ve yoluna çıkan her vedayı bir lütfun ön hazırlığı olarak kabul et. Çünkü asıl yürüyüş kalbinde yük değil, umutla başlar. Hayatın bir döneminde her şey yolundaymış gibi görünür. Gelir vardır, işler yürür, para akar, planlar tıkır tıkır işlemeye başlar. Ama sonra hiç beklemediğin bir anda sanki görünmez bir el tüm düzeni durdurur. O kolay ilerleyen işler bir anda sarpa sarar. Kapılar kapanır, müşteriler azalır, beklediğin teklifler gelmez, maaş yetersiz kalır ve sen başını ellerinin arasına alırsın. Neden böyle oldu dersin. Oysa cevap gökyüzündedir dostum. Çünkü bu bir imtihandır. Bu Allah'ın seni büyütme ve olgunlaştırma biçimidir. Bolluk güzel bir şeydir ama her zaman bize geliştirmez. Zenginlik, rahatlık, konfor bazen insanı unutturur. Şükrü değil, şımarıklığı getirir ve Allah kullarını şımartmaz. Onları sabırla, teslimiyetle ve tevekkülle tanıştırır. Bu yüzden bazı geçim kapıları o büyük rahmet gelmeden önce kapanır. Çünkü o nimet öylesine kıymetlidir ki ona hazırlıksız gelen kalp onu taşıyamaz. Belki şu an sen de bu süreçtesin. Para yetişmiyor, borçlar sıkıştırıyor, işin önü tıkanmış gibi hissediyorsun. Ama içinden gelen o sese kulak ver. Rızık Allah'tandır. Evet, çalışmak, çabalamak gerekir ama asıl rızkı veren sebepleri hak eden odur.
Unutma, bolluğun kesilmesi yokluk değildir. Belirsizlik bir boşluk değil, bir hazırlık sürecidir. Tıpkı tohumun toprağa gömülmesi gibi. Sen de şu an görünmeyen bir toprak altında yeşermek üzeresin. Ama o yeşerme sabır ister. Beklemek, dua etmek, şükretmek ister. Ve en önemlisi hiç huzuru kaybetmeden yürümek ister. Çünkü Allah seni sadece daha fazla rızıkla değil, o rızkı taşıyabilecek bilinçle, gönülle ve tevekkülle buluşturmak ister. Eğer o bolluk şimdi gelseydi belki şükretmeyi unutacaktın. Belki onu yanlış yere harcayacaktın. Belki de o nimet seni uzaklaştıracaktı. Ama şimdi senin içinden geçen her yetiş ya Rab feryadı o kapalı görünen kapıların arkasına birikiyor. Ve Allah dilediği anda hiç ummadığın yerden bir kapı açıyor. Belki bir sana yardım edecek, belki bir iş fırsatı gelecek, belki kalbindeki sıkıntı dinecek. Ama şunu bil, sen yalnız değilsin. Bazen bolluk değil, belirsizlik seni Allah'a yakınlaştırır. Ve o yakınlık maddiyattan çok daha büyük bir rızıktır. Sabret, tevekkül et, elinden geleni yap ve kalbini temiz tut. Çünkü geçim kapısı kapansa bile rahmet kapısı hep açıktır. Duygusal olarak en ağır kapıdır bu. Çünkü diğerleri dünyaya aittir. Para gider, insanlar uzaklaşır, işler bozulur. Ve bu kalbine dokunur, içini incitir ve insanın en savunmasız olduğu yere yönelir, sevgiye. Bir sabah uyanırsın, annenle bir tartışma yaşanmış. O sıcaklık yerine mesafeye bırakmış. Söylediği bir cümle seni olduğun yerden sarsmış ve sen kendini anlatamamışsın. Sonra bir kardeşin, hiç beklemediğimiz zamanda kırıcı bir söz, belki küçük görünen ama yüreğine büyük gelen bir davranış ve sen yine içine kapanmışsın. Kimi zaman da bu güvendiğin bir arkadaş. Bir mesajına cevap vermez, davet ettiğin yerde görünmez, eskisi gibi ilgilenmez ve sen aranızdaki o görünmez bağın yavaşça koptuğunu hissedersin. İşte tam bu noktada kalbinde ağır bir boşluk oluşur. Bir tür terk edilmişlik ama fiziksel değil, duygusal. Ben neden bu kadar yalnız hissediyorum diye sorarsın ama işte dostum, bu yalnızlık aslında ilahi bir hazırlıktır. Çünkü Allah bir kadına büyük bir rahmet sunmadan önce onun kalbinde yer açar. Sen o kalbi onlar için doldurmuştun. Onların sevgisiyle, ilgisiyle, onayıyla ayakta duruyordun. Ama şimdi hepsi tek tek çekildi. Peki neden? Çünkü Allah seni sadece insan sevgisine bağlı kalmaktan kurtarmak ister. Seni sadece seninle tanıştırmak ister. Ve sonra kendi sevgisiyle kalbini donatmak ister. Bazı sevgileri siler ki yerine kendi nurunu doldursun. Bazı kalp bağlarını çözer ki sen önce kendine bağlanasın. O insanları bir bir uzaklaştırır. Çünkü sen onların değil, Allah'ın kudretiyle güçlenmelisin. Ve bazen senin canını en çok acıtan şey aslında ruhunu en çok temizleyendir. Unutma, Allah bir kadını terk etmez ama onu terbiye eder. Sevgiyle, sessizlikle, yalnızlıkla. Çünkü en güçlü kadınlar kırıldıkları yerde Rabbine yaslananlardır.
Ve işte o kalp kapısı kapanınca sen yeniden doğarsın. Kimseye anlatamadığın dertleri sadece Allah'a dökersin. Kimseyle kuramadığın bağı sadece onunla kurarsın. Ve o zaman anlarsın ki bu yalnızlık aslında rahmetin habercisidir. Terk ediliş aslında bir seçilmişliktir. Kalbin kırıldıysa belki de Allah seni kendi sevgisiyle iyileştirmek istiyordur. Rabbim kalbine terk edilmiş hisseden her kadını kendi merhametiyle sarıp sarmalısın. Ve o kalpte yalnızca ona ait sevgiyle yeni bir hayat başlasın. Bazen hayat ardı ardına kapanan kapılarla sınar seni. İçinden geçen dualar cevapsız gibi olur. Tuttuğun eller bir bir kayar. Tam güvendiklerin sessizce çekilir hayatından ve sen o anda bir çıkmazın içinde gibi hissedersin kendini. Allah'ım neden hep ben dersin. Ama o sessizlikte bile bir fısıltı gizlidir. Bekle der Rabbim. Henüz görmedin. Sana hazırladığım güzellik için biraz daha sabır. Çünkü Allah bir kadına büyük bir lütuf vermeden önce onu hazırlar. Bu hazırlık bazen yalnızlıkla olur. Bazen kayıplarla. Bazen de seni durduran o kırık cümlelerle kapanan yollarla. O yüzden kapanan kapılar ceza değildir. Onlar ilahi bir planın ilk adımlarıdır. Senin görmediğin bir geleceği Allah görür ve oraya seni en güzel haline ulaştırmak ister. Ama bu yolculukta kalbinin fazlalıklarından, yüklerinden, seni aşağı çeken bağlardan arınman gerekir. İşte o yüzden o dost gider, o ilişki biter, o iş fırsatı elinden kayar. Çünkü Allah seni sen zannedip alıştığın halinle gerçek ve güçlü haline dönüştürmek ister. Zannedersin ki yalnızsın ama aslında hiç olmadığın kadar ilgi altındasın. Duaların boşuna değil. Gecelerce ağladığın, içten içe yoruldum dediğin her an aslında Allah'ın biraz daha yaklaştığı andır. Çünkü o seni seçmiştir. Bir kadın kalbinde imanla yeşeren sabrı hiçbir sınav yıkamaz. Ve Allah bir kadını lütfa hazırlarken önce onu yalnız bırakmaz. Onu yalnızlaştırır. Farkı budur. Bırakmak yok. Hazırlamak var. Belki şu an kendine bir boşlukta hissediyorsun. Ne aşk var, ne umut. Ne para var, ne yol. Ama işte tam o anda içinden bir ses şunu fısıldar. Dayan. Çünkü en yakın olduğun zaman en yalnız hissettiğin andır. Ve sonra hiç beklemediğin bir anda duaların yeşerir. O hiç bitmeyecek dediğin karanlık dağılır. Allah seni yeniden inşa eder. Ama bu kez daha güçlü, daha farkında, daha teslim olmuş bir kalple. Ve o lütuf geldiğinde geçmişe dönüp şöyle dersin. İyi ki kapanmış o kapılar. İyi ki giden gitmiş. İyi ki ben sabretmişim. Çünkü sen sabrettin, dua ettin, sustum dedin ama aslında içten içe en çok Allah'la konuştun. Yalnız hissettin ama Mevla'nın gölgesinden hiç çıkmadın. Unutma. Allah bir kapıyı kapatırsa ardında bin rahmet kapısı vardır. Ama bazen o kapıların açılması için senin hazır olman gerekir. Ve teslimiyet işte o hazırladığın en güzel halidir.
Bugün bu videoyu izliyorsan belki sen de bir sınavdan geçiyorsun. Belki bir kapı yüzüne kapanmak üzere ya da çoktan kapandı. Ama sakın korkma. Çünkü Allah'la yürüyen kadın kaybettiğini düşündüğü her şeyin aslında dönüşüm olduğunu bir gün anlar. Rabbim kalbinde yara taşıyan her kadına sabrının karşılığını gökyüzü kadar büyük versin. Her kapanan kapının ardına nurdan yollar açsın ve seni sadece sevindiren değil, sana seni hatırlatan kapılarla buluştursun. Yorumlara yaz. Bu üç kapıdan hangisi şu an sende kapalı? İnsan seçerken susar ama yazınca rahatlar. Belki senin hikayen bir başkasının duasına dönüşür. Kur'an Işığı kanalında yeniden buluşana dek gözlerin edepli, kalbin daima Allah'la dolu olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu.